Saray Caddesi'nde de sana iki yerden birden bahsedeceğim. Ve hani ikisi de ayrı ayrı çok anlamlı ve önemli. Biri benim için kişisel, diğeri de bence tüm Antakyalılar için çok önemli. Oraya geldiğimizde bakalım sen de <laughs> yıkıntının ötesine geçirebilecek miyim?
Ya beni bu ziyarette en çok dikkatimi çeken şey ağaçlar oldu. Ya ağaçlar her yerde bir e, yani binalar yıkılmasına rağmen neredeyse her şeyin yıkıldığı bir yerde bile mutlaka bir ağaç var ve bir bellek yaratıyor. Bize bir şeyleri hatırlatıyor. Yıkılmış caminin avlusundaki ağaç duruyor. Özellikle kilisenin etrafındaki şey turunç ağaçları duruyor. Onlar bir görüntü yaratmış.
Evet. Evet doğru, haklısın. Bence o ağaçlar, yani bu ağaç gibi böyle küçük e, hafıza anıtları diyeceğim.
Hı hı.
Hafıza anıtları sayesinde biz Antakyalılar biraz daha aha ya evet bak hani bu vardı. Buradan bunu çıkarıyorum, buradan bunu hatırlıyorum diyebiliyoruz hala. Çünkü çok önemli. Yani biz aslında böyle sevdiklerimizi kaybetmenin yasını tutuyoruz evet.
Hı hı.
Yani çok fazla canımızdan, ailemizden insanı kaybettik ama bir yandan da şehri kaybettik ya. Bence bunun acısını, yasını çok da konuşamıyoruz çünkü garip bir duygu.
Evet.
Ee, o yüzden böyle hani küçük bir ağaç gördüğünde, küçük bir hani kapı gördüğünde böyle duran
Hı hı.
sana o yasına dair bir şey söylüyor ve tekrar sana umut bence umut eşeliyor <laughs> yani, anlatabildim mi?
Yani öyle ki bana demin anlattığın şey hikayesinde bile hani e, üç dinin e, şeyin işte bir imamın, bir hahamın ve bir papazın geçtiği fıkrada bile ağacın geçtiği bir hikaye anlat.
<laughs> Evet aslında bizde çok e, yani doğayla böyle çok iç içe aslında ya, doğru dedin yani, avlulardaki ağaçlar işte şuradaki buradaki ağaç falan, o konuda haklısın.
<laughs> Hı hı.
Bir yandan hani buralarda şu an tabii ki çok insan yok yani. Bu, şu, biz şu an Affan'dan aşağı doğru iniyoruz. Saray Caddesi'ne doğru ve neredeyse kimse yok yani ve her yer yıkılmış. Ama hep o küçük küçük ağaçla şunla bununla e, ya burada ne vardı falan diye hatırlamaya çalışıyoruz. Ve hep aklıma benim de böyle ağaçtı, işte ne bileyim Habib Neccar'dı, dağdı falan böyle doğa, doğadan şeyler geliyor.
Hı hı.
Çünkü herhalde onlar hiç gitmeyecekmiş gibi duruyor. O yüzden bize bu kadar anlamlı geliyor da olabilir. Şimdi bu arada Ortodoks Kilisesi'ne vardık ve tam karşıda bir hani yıkılmayan duvarını e, görüyorsundur.
Hı hı.
Aslında tam arkasında da böyle dağları falan görmemiz gerekirken şantiye gibi bir alan görüyoruz.
Yani dağların ve ağaçların arasından yükselen vinçler var. Çok fazla vinç var.
Evet, inanılmaz bir görüntü yani bence de.
Ve evet.
Burada aslında Ortodoks Kilisesi demek bizim için Saray Caddesi demekti. Yani senin baktığın yer sadece Ortodoks Kilisesi değil, aynı zamanda da Saray Caddesi yani. Saray Caddesi bizim en önemli caddelerimizden biri yine.
Neden adı Saray?
Güzel soru. Bunu <laughs> bunu bilmiyorum. Bunu e, hemen bir dedim şey e, duyuru.
Ha.
<laughs> Tuğçe Hoca'yla yürünebilir, e, Antakya'da yürünebilir tarih turları yapıyor Tuğçe Hoca.
Hı hı.
Belki o turlara <laughs> katılırsak öğrenebiliriz. E, ama Saray Caddesi bizim için gerçekten hayat demek. Yani çok fazla cadde için böyle bizim için çok önemli <laughs> falan diye anlattım sana ama Saray Caddesi galiba en önemlisi diyebilirim. Çünkü bizim İstiklal Caddemiz burası. Trafiğe kapalıydı.
Hı hı.
Çok fazla insanı gördüğün ve sosyalleştiğin yerdi. Ortodoks Kilisesi'nin altı aslında dükkanlardan oluşuyor. Yani bir sürü dükkan var. Ee, biz o dükkanlarda çok vakit geçiriyorduk. Mesela onlardan birisi atıyorum dönerci. Atmıyorum yani öyle. <laughs> e, Mısırlı dönercisi vardı. Mısırlı Abdo Çağlayan. Buralarda et döner, işte tavuk döner falan yerdik ve enfesti yani. Saray Caddesi'ne girdiğin an bir koku olarak zaten önce böyle muhteşem bir koku sarıyor seni. Ee, Ortodoks Kilisesi'nin tam karşısında böyle birkaç bar vardı. Böyle benim lisede ilk biralarımı içtiğim yerler falan.
Aa.
<laughs> Genelde oralar. Ee, ve tabii ki bu dükkanları kapsayan Ortodoks Kilisesi vardı.
Hı hı.
Ee, Ortodoks Kilisesi'nin altındaki bu dükkanlar aslında yani bana böyle anlatılırdı hep <laughs> Antakya'da. Umarım doğrudur ama doğru olduğunu düşünüyorum yani.
Hı hı.
Teyit de ettim sonra. İlk başta bu kilise kervansaray olarak da kullanılıyormuş ve aslında o dükkanların olduğu yerlerde insanlar konaklarmış da.
Hı hı.
O yüzden yani böyle eski şekilde ve çok da böyle büyük dükkanlar değil ve hepsi birbirine benziyor.
Aa. Hı hı.
Ve buralar tabii ki kilisenin de. Ee, buranın tam kilisenin kapısının girişinde bir dükkan vardı. Anahit Gümüş.
Hı hı.
Benim için böyle anlamı <laughs> çok özel. İzabel ablayla Marcel ablanın dükkanıydı ve böyle çok güzel gümüş kolyeler satarlardı. Ama aynı zamanda böyle orası kahvehane gibiydi esnafın. Yani buradaki esnafın bir işi tamam bir şeyler satmak ama bir yandan da hepsi kahvehane aslında. Çünkü herkes gelip kahve içmeye geliyor yani. <laughs> Heh, oturalım bir kahve içelim falan gibi bir yer.
Aa. Bu arada bugün dört tane, dört beş tane ibadet, ibadet, ibadethane gördük. Hepsinin etrafında, arkasında, içinde, avlusunda bir şekilde dükkanlar var. Yani son gördüğümüz şeyin havranın bile altında dört tane dükkan vardı.
Evet yani
Hı hı.
evet yani hep böyle dükkanlarla iç içeydi aslında. Çünkü yani orada birileri bir şeyler satıyor.
Evet.
Belki cemaatten, belki cemaatten değil. Ama hep böyle bir satım kahve içme aktivitesinin falan yürüdüğü yerler.
Hı hı.
Ortodoks Kilisesi de e, böyle bütün şeylerin e, bayramların en coşkulu kutlandığı yer aslında. Belki biraz hani tarihinden çok kısa bahsetmek gerekiyor. bin sekiz yüz yetmiş iki e, yılında, pardon özür dilerim, Bizans döneminde yapılıyor. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında depremden dolayı yıkılıyor yine.
Hı hı. Aa.
Ve sonrasında Rus bütçesiyle tekrar yapılıyor. Ee, bu böyle eskiden Ortodoks Kilisesi'ni gezerken içinde yazardı böyle Rus bütçesi, bütçesiyle tekrar yapıldı diye.
Hı hı.
Taş bir bina, kocaman bir bina. Böyle e, Hristiyan cemaatin, yani Rum Ortodoksların buradaki düğünleri burada yapılırdı ve gerçekten çok güzel olurdu düğünleri. İçeride çünkü bir böyle kocaman bir avlu var ve o avlu biraz Saray Caddesi'ni görüyor falan. Çok güzeldi. Ee, bir de onun dışında yine dediğim gibi hani sadece düğün değil, Noel ve Paskalya çok coşkulu kutlanırdı burada. O böyle coşkuyu bütün Saray Caddesi hissederdi. Ben şey hatırlıyorum yani Antakyalıların çoğundan ben şunu duymuşumdur. Ya Paskalya yani bizim de bayramımız. Çünkü <laughs> hani orada kutlanıyor ama havai fişekler atılıyor.
Aa.
Havai fişekler atılırken Saray Caddesi'nin baştan sona dolmuş olurdu.
Hı hı.
Böyle herkes çanları dinlerdi ve o kutlamaya böyle kulak verirdi.
Hı hı.
Ben hep coşkulu ve aşırı mutlu hatırlıyorum.
Ya bir bölüyorum.
Ee,
Çok birçok şehirde ayrı dinden insanlar bu tarz kutlamalar yaparken hani gizli saklı yaptıkları şehirler de var ama böylesine büyük ve görkemli etkinlikler yapılınca şehirliler de hani o, o şehirde yaşayıp o dine ait olmayan insanlar da bu bayramı içselleştirebiliyorlar ve onunla aidiyet kurabiliyorlar.
evet. Hmm. Evet, bence bu çok değerli.
Kesinlikle.
Yani öyle olunca aslında bu hoşgörü temellenmiş ve biraz daha böyle e, şehrin dokusuna kazınmış oluyor. Sen de baba tarafın mı Midyatlıydı?
Evet, evet.
Söyle artık bunu yani, ben söyle diye bekliyorum.
Evet.
Biraz Midyat'ta da öyle değil mi?
<laughs> Tabii bizim köyde hala şeyler var, Süryaniler var mesela.
Midyat.
Babam hep WhatsApp durumunda Paskalya <laughs> yumurtası falan görebilirsiniz.
Bu arada burada da o çok yaygın.
Hı hı.
Özellikle bizim hani büyüklerde e, ne kadar hani muhafazakar bir Müslüman olursa olsun, eğer buradan bir büyükse Antakya merkezden ve böyle cemaatle çok ilişkisi <laughs> olan biriyse, çarşıdan biriyse falan kesinlikle Paskalya demesen yumurta paylaşır.
Hı hı. Kesin. Evet.
Hepimizin bayramı kutlu olsun. İşte Hristiyan kardeşlerimizin bayramı kutlu olsun.
Hı hı. Ve babam Süryanice de öğrenmiş bu arada.
Aa, mesela buradaki Hristiyanlar da e, Arapça zaten bilir ama işte mesela Türk Sünnilerin e, yaşlıları da yine Arapça bilir.
Onlarla büyüdüğü için. Hı hı. Hı hı.
İşte ortak dil böyle hepsinde Arapça gibi.
Arapça gibi, evet.
Ve Arapça konuşur o Affan'daki büyükler falan.
Hı hı.
Şimdi bizim jenerasyonda az tabii yani o kadar bilinmiyor. Şimdi oraya kadar yürümeyeceğiz ama <laughs> biraz ötede Saray Caddesi'nden biraz daha gitseydik begonvilleri geçince, yani böyle renkli renkli çiçek begonvil mi bilmiyorum.
Hı hı.
<laughs> Ata Koleji'ni görürdük. Ata Koleji'nden de kişisel sebeplerle böyle bahsetmek istiyorum. O da aslında böyle e, Fransız yapısı.
Hı hı.
E, bin dokuz yüzlerde yaptırılan bir köşk. bin dokuz yüz yirmide böyle turizm otele dönüşüyor. Sonra bin dokuz yüz altmış beşten itibaren de kolej olarak kullanılıyor. E, bir vakfı var oraya bağlı ve işte böyle Antakya'da Ata Koleji bilinir. Yani böyle kolejli olmak falan biraz böyle hani iyidir, eğitimi de iyidir.
Hı hı.
E, böyle öğrenci kitlesi de iyidir, öğretmen kitlesi de iyidir. Hani çocuğunu böyle güvenle gönderirsin. Benim annem orada muhasebeci olarak çalışmıştı, böyle evliliğin ilk senelerinde çalışmış daha doğrusu ben yokken.
Aa.
Babam da Ata Koleji'nin korosundaydı. <laughs> Ee, <clears throat> özellikle böyle Ata Koleji'nde onların koro çalışmaları olurdu ve ben hep böyle Saray Caddesi'ndeysem alo baba koroda mısın? <laughs> Geleyim yanına falan diye. O kolejin eski böyle hani Fransız yapısının altında hep koro çalışmaları olurdu. Şimdi sana böyle korolarından bir şarkıyı böyle Antakya'ya uyarlamalarını dinleteceğim. Tam da böyle işte orada da babam ut çalıyor.
Aa. Aa, çok güzel. Aa, çok güzel. Ben bu şarkıyı Modern Folk Üçlüsü'nden İstanbul, Kız Sen İstanbul'un Neresindensin versiyonunu dinlemiştim.
Evet, bu da Kızlar Antakya'nın neresindensin versiyonu.
<laughs> Ve çok güzel olmuş.
Burada da şey Ata Koleji korosunu analım. <laughs> Babamın da ut performansını analım.
<laughs> Evet.
Ee, yani aslında Antakya bundan çok daha fazlası. Buraya geldiğinde hani deprem oldu tabii ki ama olmasaydı da göstereceğim çok daha fazlası olurdu. Ama deprem olduktan sonra e, sana biraz da bize en çok üzen ve yıkıntı görmediğimiz binaları göstermeye çalıştım. Umarım <laughs> bu tur hoşuna gitmiştir Roni. Umarım artık yıkıntı görmezsin sen. Ve hani sen de böyle biriyle gelirsen ya da böyle bir Antakya konusu geçerse e, biri yıkıntılardan bahsettiğinde ya <laughs> bir dakika ya orada sadece yıkıntı yok aslında şu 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 da var diye anlatabilirsin.
Ya bu, bu tur beni biraz üzdü. Daha önce göre, görme imkanım olmadığı için, öyle bir fırsat yaratamadığım için çok üzüldüm. Ama aynı zamanda seninle tanıştığıma ve senden dinlediğime çok sevindim. Ve temennim bir an önce eski haline dönmesi ve benim o e, içimde kalan eski Antakya'yı bir an önce tekrardan görmeyi isteğim.
Umarım bir gün tekrar inşa edildiğinde aslında uygun bir şekilde görürüz tekrar Antakya'yı.
Hı hı. Umarım yine seninle burada beraber <laughs> yürürüz.
<laughs> Yürürüz, haytalı yeriz, süvari kahve içeriz ve muhabbet ederiz.
Hı hı.
Bir yandan aslında hem bizim tanışmamıza vesile olan hem de böyle bu projeye vesile olan, yani bence Hafıza Merkezi'ne de <laughs> teşekkürü borç bilmemiz gerekiyor.
Bir de gel, bir tekrar geldiğimizde bana anlattığın bir yer mesela bir cami. Aslında cami değilmiş.
<laughs>
<laughs> Sen yanlış anlatmışsın.
Mesela bu da olabilir yani depremden dolayı, dolayı hep her yeri karıştırdığım için bu da mümkün ama evet göreceğiz yani.
<laughs> Senin için küçük bir quiz de olacak bu arada.
Ama tekrar hem sana geldiğin için teşekkür ediyorum hem de Hafıza Merkezi'ne hem e, hafızalaştırmanın önemini e, vurguladıkları ve bu projelere vesile oldukları için hem de bize bu projeyi Hafıza ve Gençlik Projesi'yle yapma fırsatı verdikleri için teşekkür ediyorum diyeyim.
Ve
Ee, ben de sana <laughs> öncelikle sana ve Hafıza Merkezi'ne bizi tanıştırdığı için, böyle bir proje vesile olduğu için ee, ve bütün Antakyalılara <laughs> teşekkür ediyorum.
O zaman sonraki projelerde görüşmek üzere diyelim ve böyle <laughs> sonlandıralım.